Liraya satıyorum. Vallahi şekerci oldum, mükemmel iş.
Allah.
Bütün gün şey yapıyorum.
Ay ya.
İkizimi gördüm.
Gibi.
Omen Torem ikizim var.
Hayır bu ne? Benim ikizim. Allah Allah.
Şekerciyi de yeni açtık, öyle dediğime bakmayın. beş günde yapıyorum, bir liraya satıyorum da. Önceden müşteri kıyardır. Hehehe.
Hemen giy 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 giy. Şunları al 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 al. Şunları doldur doldur doldur. Aman ya aman.
Kardeş.
Sesimi de değiştirip.
Kardeş.
He kardeş.
Nasıl yer alıyoruz kendimize ya?
Şurada butona basıyor. Baş alıyor can.
Benim mi olacak? Şey, be, bizim konuşmamız da benziyor. Acaba biz kardeş miyiz ya?
Kardeş ne ya Allah'ım.
Kardeş kardeş.
Yarabbim, bu da hani konuşuyor diye bu bir şu bu ne konuşuyorsa yaparsın da. Çamaşır suyuyla yemek yapıyor herhalde. Şuna bak, çamaşır suyu gibi bir şey bu da ya.
Ay telifli de müzik varmış, ne güzel. Ay boş yer boş ver boş ver. Boş yer boş ver boş ver boş, boş yer boş yer. Tıkladım. Great job. Yahoo. Omen Torre. Benim de artık işim var. Benim de artık işim var. Herkes gibi işim var. Senin var mı eşin? Çok saçma bir şarkıdır bu. La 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 la. Ama çok da eğlenceli. Niye bilmiyorum ki. La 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 la. Vallahi şu dakika.
Ay kulaklarımı sağır aktı ya.
<laughs> Sarna bak.
Sakın.
Bir kere benim sesimi sen öpersen, sen benim sesimin elini öpersin, tamam mı?
Asıl sen benim sesimi elimi öpersin ya.
Şuna bak, kendine bir şey sana.
İh, köylü müsün ya sen? Buraya gelmişsin çamaşır suyu toplayıp toplayıp duruyorsun.
Köyden gelmişim, ne olmuş? Kendini bir şeyler sanıyor.
Senin şekerlerin de kesin kötüdür. Dur bir bakayım bakayım ne kadar tutuyor bir de.
Daha yapmadım. Hem yemesin, izin vermiyorlar. Bu ana
Tadına bakabiliyorum alıp, alıp tadına bakabilirim canım benim.
Yo, izin vermiyorlar ki burada.
Vallahi bir bakayım. Ay şeker de yapamıyor bu ya. Gidip kendi işime en iyisi.
Daha yapmamış olabilirim ama kendini bir şey sanarlık yapma.
Şekerci. Az sonra müşteriler gelecek. Hepsini ben toplayınca görürsün o zaman gününü sen.
Malzemeler hep geliyor. Hı.
Hayır, müşteriler gelecek az sonra görürsün. Geldiler bile.
on üç saniye kaldı benim şey, yemeğimin, şey, şekerimin pişmesine. altı, beş, dört, üç, iki, bir. Şekerim pişti. Şeker nasıl yapılır?
Aa, aa, buyurun ablacığım. Buyurun, bir tane kaldı ya. Bak para da verdim.
Sen niye şimdi kro kro konuşmuyorsun? He? Sen şimdi niye kro kro?
Ben o kadar sesim değişir benim sesim.
Sen krosun kro.
Ben sana bir kura vura gösteririm. O zaman gelirsin cas cavlak kalırsın.
Cafcalak ne be?
<laughs> Ne bileyim, ilk kere öğrendiğim bir kelime kullandım sana.
<laughs> Dolabımı da kapattım, yiyemiyorsun değil mi?
Of, yerim istersen çünkü şekerlerin yok. Aha.
Yo var ki, jelibinim var benim. Ya dört, ben beş tane sütle neyin şekerini yapacağım acaba bilmiyorum ama olsun.
Bak şu şekerlerin güzelliğine bak ya. Jelibon jelibon şekerler mekerlerim var.
Şekerler mekerler diyor. Allah Allah. Şuna bak. Kendini bir şey zannediyor. Şu şekeri de yapayım bari.
Asıl benim şekerimin yanında üç kuruş kalırsın be.
Sesin üç kuruş. Üç kuruşluk kadın, üç kuruşluk kadın.
Üç.
Ya of, benim mes benim mesaim bitti.
Asıl sensin be.
Görüşürüz.
Sen buraya yeni gelmişsin, bir de burada hava mı atayım?
Benim mesaim bitti bugünlük. Görüşürüz bacım.